Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte makrome ipiyle harika bir bardak altlığı yapacağız. Bu şekilde küçük boy olarak bardak altlığı da yapabilirsiniz. Daha büyüterek supla da yapabilirsiniz. İplerinizi uzun tutup. Bu sizin tercihiniz. Renklerini istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben bu şekilde iki renkli yapmak istedim. Üçgen motif koymak istedim. Arttırarak modelimizi oluşturduk. Aynı şekilde bakın burada kırmızı da var. Farklı bir renk çalıştım. Kırmızı beyaz olanı 3 büküm ipiyle yaptım. Bakın kenarları açtığınız zaman kıvır kıvır duruyor. 3 büküm ipiyle yaptım. Bu yeşil krem olanı ise tarama ipiyle yaptım. Yani kenar kısımlarını dilediğiniz şekilde tarayıp kesebilirsiniz. Farklı şekilde de kesebilirsiniz. Bunun büküm ipin taraması biraz zor oluyor. Taradığınız zaman çok düz durmuyor. Ama tarama ipi bakın bu şekilde taradığınızda dümdüz oluyor. Çok da şık bir görüntüsü oluyor. Şimdi ben sizlerle farklı bir renk olması için pembe ve krem yapacağım. Yine tarama ipinden yapacağım. Benim tarama ipim birazcık kalın. 3 milim aslında ama sarım şekliyle alakalı birazcık açık olduğu için çok kalın duruyor. Bu şekilde iplerimi hazırladım. Şimdi dilerseniz yapımına geçelim. Şu şekilde bardakla duruşunu da göstermek istiyorum. Bakın bardağı istediğiniz şekilde bardakla koyabilirsiniz. Sürahilerinizin altına da yapabilirsiniz. Çünkü tabanı oldukça geniş. Benim bu bardağımın altı birazcık ufak olduğu için birazcık ufak gibi durdu. Şu kırmızısında da bakın oldukça şık, oldukça hoş bir görüntüsü oluyor. Daha sonra ben bunun suplasını da çalışacağım. Yine aynı desen devam ettireceğim ama büyük bir supla yapacağım. Saksılarımın altına koymak için sizler için de fikir olsun. Elimde bu şekilde uzun bir ipim var. Çok kolay bir örme şekli olduğu için sayı vermeyeceğim. Yani elinizde artık kalan iplerle de yapabilirsiniz bunu. Elimde bakın bu şekilde uzun bir ip var. Şimdi bu ipimi orta kısmından şu kısmını bakın, şu kısmını şöyle iki kez doluyorum. Şöyle bakın iki kez doladım. Şu kısmını şöyle yapıyorsunuz. Böyle yapıp şimdi içerisine 5 tane ipin ölçüsünü şöyle göstereyim. Bakın çok uzun da değil, çok kısa da değil. Bunu 5 tane ipimi ipimin altına geçiriyorum ve şu şekilde buradan geçiriyorum. Masada örülebilen bir model. O yüzden sabitleme yapmanıza gerek yok. 5 tane ipimi şu aralıklarla bu kısımlara takalım. 5 tane ipimizi belli aralıklarla taktıktan sonra şimdi bakın burada bu uzun ipimizin şu kısımları var. Şimdi bu kısımlardan artık örgümün şu yuvarlak kısmını daraltacağım bakın. İlk önce buradan çekiyorum. Sonra diğer bacaktan çekiyorum. Bakın bu şekilde 5 tane ip takmıştık. Bu uzun ipimizle birlikte bakın 6 tane noktamız olmuş oldu bakın. Şöyle açarsam daha net anlamış olacaksınız. Bakın bu şekilde bir nokta oluşturmuş olduk. Yani bizim sürdüreceğimiz örgümüzü sürdüreceğimiz kısım bu uzun ipler olacak. Yani bu ipimizin uzun olması gerekiyor ki şöyle göstereyim. Bunu döne döne tek bir iple öreceğiz. Sadece üstlerine düğümler atarak ilerleyeceğiz. Bunu zaten şimdi daha net anlamış olacaksınız. Bakın bu uzun yaptığım ipler, bunlarsa kısa yaptığım ipler. Hepsini uzun tutarsanız eğer ipinizin çoğu çöpe gider. O yüzden sadece başlangıç ipinizi uzun tutun. Şimdi bu şekilde yaptıktan sonra şu en baştaki ipi sola doğru tutuyorsunuz ve yanındaki iple düğüm atmaya başlıyorsunuz. 2 tane düğüm atıyoruz. İpimi üstüne atıyorum. Şu boşluktan geçiriyorum. 2 tane düğüm attım. Sonra diğer ipe geçiyorum. Toplamda 3 tane ipe düğüm atacağım. Bakın şu kısımları attım. Birinci ipim, ikinci ipim. Şimdi bir tane daha atıyorum. İpime düğüm. Daha sonra eklemek istediğiniz ipinizi, bakın bu sağ tarafta 3 tane ipim var. Eklemek istediğiniz ipinizi alıyorsunuz. Çok fazla uzun tutmanıza gerek yok. Bakın bu şu kadar bir ipten bahsediyoruz. Şimdi bu bakın elimde uzun olan ipi altından geçiriyorum. Şu boşluktan buraya bir ekleme yapıyorum. Bakın bu şekilde bir ekleme yaptım. Şimdi 3 tane ipi daha düğüm atacağım. Bakın 3 tane ip attım. Bir tane pembe ekledim. 3 tane düğüm atacağım, pembe ekleyeceğim. 3 tane düğüm atacağım, pembe ekleyeceğim. Yani 4 tane pembe ipi ekleyip düğümlerimize devam ediyoruz.
Bu şekilde renklerimi her tarafa taktım. Yani 3 tane krem yaptım, bir tane pembe taktım. Bu şekilde iplerimi ilerlettim. Şimdi geldim tekrar başlama noktasına. Başlama noktasına geldiğinizi de bu uzun ipten anlayabilirsiniz. Bu şekilde pembeyi, sonuncu pembeyi taktıktan sonra bir tane krem takıyorsunuz. Şimdi buraya birinci sırada pembe ilave ettik. İkinci sırayı öreceğimiz için ikinci sırada da krem rengini arttırma yapacağız. Yani bir sıra koyduğunuz rengi arttırıyorsunuz. İlk sırada, ikinci sırada krem, üçüncü sırada pembe, dördüncü sırada krem. Bu şekilde örgünüzü sürdürebilirsiniz. Yani her sırada aynı ipi arttırma yapmayacağız. Yani hem krem hem pembeyi arttırma yapmayacağız. Birinci sırada pembeyi ilave ettik. İkinci sırada da kremi ilave ettik. Şimdi bakın ilave ettim. Son kalan kremi de bu şekilde düğümümü atıyorum. Bu şekilde çevire çevire örerseniz eğer çok kolay olur sizin için. İkinci sıraya geldim bakın. Pembeyi ikişer tane düğüm attığım için bakın bu şekilde hafiften modelim oluşmaya başladı. Arttırmalar üst üste geleceği için de üçgen bir motif elde etmiş olacağız. Bu şekilde arttırmalarımızı sürdürüyoruz. Bakın ikinci ipimi düğüm atıyorum. İki tane ipi pembeden sonra iki tane ipi düğüm attıktan sonra o kısma pembe ip ilave ediyorum. Arttırma yapıyorum yani burada. Son ipimi de düğüm atıyorum ve daha sonra pembeye geçiyorum. Bu şekilde örgünüzü sürdürmeye devam edin. Bakın ikinci sıramızı da bu şekilde tamamladık. İkişer tane pembe olduktan sonra üçüncü sıranıza geçmiş oluyorsunuz artık. Bakın pembelere geldik. Şimdi pembelerden arttırma yapacağız. Birinci pembeyi iki tane düğüm atıyorum ve Bu kısma ekleme yapıyorum. Bir önceki sırada krem rengi arttırma yapmıştık. Şimdi pembeyi arttırma yapıyoruz. Düğümlerinizi de şu orta kısımlarının araları gözükmeyecek şekilde sıkı bir şekilde atıyorsunuz. Bu şekilde döne döne örülüyor. Şimdi bakın kremlere geldim. Kremlerden herhangi bir ekleme yapmayacağım. Bir önceki sırada zaten eklememi yapmıştım. İpleriniz de bakın yavaş yavaş kısalmaya başladı. Bakın yavaş yavaş kısalmaya başladı. Şimdi aynı mantıkta dilediğiniz şekilde büyütün. Daha sonra bitmiş halini sizlere göstereceğim. Şimdi ben pembelerimin 3 tane olması, 3 sıra olması benim için yeterli. Ben ufak bir model çekim yaptığım için ufak bir model çalışmak istedim. Sizler bu sayıları ilerletebilirsiniz. Bardak altlıklarımızı bu şekilde bitirdik. Bakın en son sıramıza gittikten sonra kenar ipleri kesip bu şekilde tarayabilirsiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı, beğenilerinizi ve yorumlarınızı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.